Bebeğe kıyafet almıştık. Onu da
Bu bebeğimiz bize on dört Haziran Pazartesi günü yüz on iki tarafından getirildi. Bu bebeğin hikayesi bir dışarıda bir doğum oluşuyla beraber, yani hastaneye yetiştirilmeyen, yetiştirilemeyen bir doğum gerçekleşmiş üzerine devlet hastanesine götürülüyor. yüz on iki oradan yer olmadığından dolayı bize yönlendiriyor bebeği. Biz de yeni doğanımıza kabul ediyoruz bu bebeğimizi. Tabii ilk geldiğinde bebek bayağı solunum sıkıntısı ve solunum problemleriyle, sağlık problemleriyle gelmişti. Biz hemen görür görmez zaten bebeğimizi e, yoğun bakımımıza aldık. Gereken ilk müdahalelerini yaptık. Ve ciddi e, tedavi ve e, bakım ihtiyacı olan bebekti. Bunların hepsini e, yeni doğan ekibimiz, hemşirelerimizle, tecrübeli hemşirelerimizle, işte doktorlarımızla beraber gereken tedavilerini üzerine yoğunlaştık. E, ve vakitlice çocuğun iyileştiğini gördük zaten. E, çocuk kendine geldi, her şey dört dörtlük oldu. E, her türlü ciddi tedavileri bitirdikten sonra e, çocuk normal beslenmeye geçti. Tam e, çocuğumuz taburcu olma dönemine geldiği vakit e, artık aileye ulaşmaya çalıştık. Aileleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Aileye ulaşayım derken e, büyük bir sürprizle karşılaştık hastanemiz tarafınca. E, ailesine ulaşamadık bir türlü. E, ulaşamayınca yüz on ikiye haber verdik. Bu bebek e, nasıl, ne şekilde e, sizin kayıtlarınıza geçti diye. Onlar da aynı şekilde araştırma yaptılar ve bu şekilde bir e, ailesine bir türlü ulaşılamadı. Emniyete bilgi verildi bu durum. Emniyete bilgi verildikten sonra emniyet e, olaya intikal etti ve bakanlığımız tarafınca da bu iş e, biraz daha derinleştirildi. Ve çocuğun herhangi bir sahibi çıkmadı ne yazık ki. Ve şu an hastanemizde e, her türlü bakımı hemşirelerimiz tarafından yapılıyor. Herhangi bir tedavisi kalmadı. Sadece besliyoruz bebeğimizi ve şu an gayet sağlıklı durumda. Ama şu durumda ailesine ulaşamadığımızdan kaynaklı bir e, muallak bir durum var. Emniyet e, birimlerimiz, gereksiz bakanlığımız her türlü durumu seferber ettiler ve durumu çözme ve ailesine ulaşma durumundalar şu an. Çocuğumuz e, burada her çocuk gibi tabii, e, hiçbir çocuk ayırt edilmez burada bizde. Ama hemşiremiz tabii böyle bir hikayesi olan bir çocuk olunca ister istemez annesi olmayan bir, e, ailesine ulaşılamayan bir bebeğe daha farklı bir şefkatle yaklaşıyorlar. E, daha bir özenle besliyorlar, daha bir e, göz önünde tutuyorlar bebeğimizi. E, yani şu an hastanemizin göz bebeği gibi bir şey oldu. Çözmeye çalışıyoruz durumu ama e, bir taraftan da tabii hemşirelerimiz bir bağ geliştirdi şu bebekle. Ben doktor olarak farklı bir yaklaşımdayız. Yani her gün durumunu öğrenmeye çalışıyoruz. Ne durumdayız, hangi aşamadayız. Ee, şu an bu şekilde hastanemizin bir numaralı bebeği oldu diyebilirim yani.
Bebeğin tıbbi tüm müdahaleleri bitti aslında. Bebek şu an toparladı, gayet iyi. Ama biz onu kendi bebeğimizmiş gibi sahiplendik. Şu an hani ona gösteren, şefkat gösteren hemşirelerimiz var. Hatta danışmanımız bile ona bir işte böyle şefkat gösteriyor. Daha fazla bebeği kucağımıza alıyoruz, daha fazla seviyoruz. Bir kıyafet oldu, aldık mesela, ona bir kıyafet giydir, giydirdik. İsim koyduk mesela, Dünya ismini koyduk ona. Bu şekilde yani iyi bir yere gitmesini temenni ediyoruz. Hani sonucun e, hızlanmasını, hızlı bir şekilde çözülmesini bekliyoruz. Yani bütün yeni doğan bebekleri zaten anne şefkatini hak ediyor bence. Bundan mahrum edilmemesi gerekiyor. Biz burada e, annesi gelen tüm bebeklere anne şefkatini almasını sağlıyoruz. Alamayan anneler oluyor. Onlara da biz elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Yani kesinlikle öyle. Hani hiçbir zaman bir anne şefkati alamayacağını düşündüğümüz için bu bebek bizim için çok daha fazla hani bir şeyler ifade ediyor aslında. Herkes onun annesi, ablası, teyzesi olma çabası içinde şu an. Böyle herkes kucaklamak istiyor, sevmek istiyor, hikayesini öğrenmek istiyor. Bir nevi biz aslında en başta annesini bulmak istiyoruz. Hani annesi gelsin, belki bebeğe daha iyi gelecek, bebek daha iyi olacak. Biz bunu istiyoruz aslında. Yani benim bir kızım var iki buçuk yaşında. Ee, ikinci kızım da Dünya olmuş oldu. Bir de yeni doğanın böyle kalbi haline geldi artık. Herkesin e, böyle geçerken bir mıncıklayıp sevdiği bir bebek haline geldiği için o bizim dünyamız gibi bir şey oldu yani, servisin dünyası.
Vallahi çok güzel kokuyor.
Buraya da bakabilirsek bir beş saniye.